Yine muhtasar prim hizmet beyannamesinde düzeltme beyannameleri ne şekilde oluyor? Örneğimizde onlara değinelim. Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi ek asıl iptal gönderimi. Firmamızı yine Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi aylık olarak işaretleyelim ve kaydedelim. Senaryomuz şu şekilde olsun. Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesini hazırladık. Ocak ayı için Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderdik. Sonradan fark ettik ki bir tane personelin meslek kodunda hata var. Ve bunun için düzeltme beyannamesi vermemiz gerekiyor. Bu durumda nasıl bir işlem yapacağız? Gelelim muhtasar beyannamemizi Ocak ayı için sistemden al diyorum. Hazırladım. Hazırla Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönder dedim. Beyannamemi gönderdim ve onayladım. Sonradan fark ettim ki Ahmet isimli personelin meslek kodu hatalı gitti. Bu tür durumda ne yapacağız? İlk başta ilgili personelin personel kartında meslek kodunu değiştiriyoruz ve kaydediyoruz. Bu bahsetmiş olduğum meslek kodu olabilir, ad soyad bilgisinde olabilir. Bu tarz e, bordro ve hatta kanun numarasını ilgilendirmeyen alanlar için geçerli. Diğer örneklerimizde de onlara da değineceğiz. Düzeltme beyannamesini oluşturmak için yine muhtasar beyanname, muhtasar prim hizmet beyannamesi kayıt listesi ekranına geliyoruz. Muhtasar prim hizmet beyannameleri düzenleme, düzeltmelerinde, ek iptal gönderimlerinde, gönderimlerinde şu şekilde işlem yapmak gerekiyor. Sadece sigorta tarafında bir değişiklik yapacaksanız eğer, muhtasar ve vergi ödemelerinin de yer al, hazırlanmış olduğu bir beyanname ile bunu gönderiyorsunuz. Yani biz meslek kodu ile ilgili bir değişiklik yaptık fakat beyannameyi gönderirken sigorta ödemeleri de bu beyannamemizin içerisinde yer alacaktır. Değişikliğimizi yaptık. Yine sistemden al dedik. Kayıtlarımız geldi veyahut da getir dediniz. Biraz önce oluşturmuş olduğumuz önceki beyannameniz buraya geldi. Meslek koduna baktığımızda personelle ilgili değişikliğimiz var. Şimdi ek iptal düzenleme işlemlerini nereden yapıyoruz? Sigortalı çalışanlar bilgilerinin olduğu başlıkta bu döneme ait, bu döneme ilişkin önceki beyannamelerimde beyan ettiğim sigortalı çalışan bilgilerinin aşağıdaki tabloda yapmış olduğum değişiklikler ve eklemeler dışında aynı olduğunu beyan ederim kutucuğunu tıkladığınızda bir uyarı mesajı geliyor.
Buna olumlu olarak yanıt veriyoruz. Biz şu anda tek bir personelin meslek koduna ilişkin ek bir beyanname hazırlıyoruz. Tamam butonuna bastığımda S G K bildirimleri düzeltme ekranı karşımıza geliyor. Ekranınızın üst tarafında hazırlanmış olan son on beyannameyi, muhtasar prim hizmet beyannamesini biz sistemde tutuyoruz. Bu ek ve düzeltmeler için kullanabilmeniz için. İlgili dönemdeki beyannamemizi seçiyoruz. Beyannamemizi seçtikten sonra bu tablomuz çok kullanışlı bir tablodur. İptal edilecek ve gönderilecek kayıtlar tablosu. Bakın, önceki beyannamemizde beyan ettiğimiz meslek kodu bu. Sonraki beyannamemizde beyan edeceğimiz meslek kodu bu. Buna ilişkin bir ek beyanname hazırlıyoruz. Bu ben tek personel için yaptım ama buradaki ekranın kullanımından bahsedecek olursak filtreleme seçenekleri e, çok kullanışlıdır. Şöyle örnekleyeyim. Örneğin sadece kanun numarasına göre ek iptal asıl gönderiminde bulunacaksam eğer kontrol tuşuna bastığımda ilgili kanun maddesini seçtiğimde sadece o kanun maddesine ilişkin personeller işaretlenmiş olur. Veya sadece meslek koduna ilişkin personelleri seçmek istiyorsam eğer meslek koduna ilişkin, yani kontrol butonuyla ilgili meslek kodunu tıkladığımda sadece o meslek kodları sistemden tıklanmış olur. Veya sadece iş yeriyle ilgili bir değişiklik yapacağımda iş yeri numarasını kontrol butonuyla tıkladığımda sadece o iş yerinde çalışan sigortalılar işaretlenmiş olur. Yine birden fazla personel var ise isimden bulmak istiyorsanız, ki bu liste bazen dediğim gibi sigortalı çalışan sayısına göre yüzleri binleri bulabilir. E, personelin isminden, personelin T C kimlik numarasından, personelin soyadından gibi e, bilgileri buraya yazarak filtreleme seçeneklerini kullanabilirsiniz. Sistem değişiklikleri otomatik olarak algılar ve ekranınızın alt tarafında ek olarak işaretleyeceğiniz bildirgeyi de size sunar. Bizim burada yapmamız gereken ilgili personeli meslek kodundan dolayı ek olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'na göndermem gerekiyordu. Ek olarak işaretliyorum. Seçili satırları yeni bildirime ekle butonuna basıyorum ve ekranımızın alt tarafına yeni bildirim tablosu eklenmiş oluyor.
Bu alanda da bu alanda oluşturmuş olduğum ek tabloyu da muhtasar prim hizmet beyannamemi aktarabilmem için yeni, yeni bildirim tablosunu beyannameye aktar butonuna basıyorum. Bakın, sigortalı çalışan bilgilerinde sadece ek olarak göndereceğim personel yer alıyor. Yine muhtasar dönemine ait, muhtasar ödemelerine ait kodlarım bu alanda yer alacak ve beyannamemi hazırla gelir idaresi gönderimine basıyorum. Yine buraya tıklayınızdan bakıyorum, kontrol ediyorum. Vergi ödemelerim yine aynı. Burada sigortalı çalışan bilgilerinde ve tek biraz önceki seçmiş olduğum personel ek olarak sisteme gelmekte. X M L'ine bakalım. Rapor butonuna basıyorum. X M L rapor al diyorum. Beyannamemi aldım. Aç butonuna basıyorum. Son açmış olduğum beyannamemi çağırıyorum. Vergi bildirimleri tablosu yine aynı olacak. Ödemeler tablosu yine aynı. Vergi bildiriminde bir değişiklik yok. Sadece S G K bildirimlerinde bakın kutucuğumuz işaretli ve sadece ve sadece ek olarak göndereceğimiz personel e, burada mevcut. Bu senaryomuzda ne yaptık? Sadece meslek koduna ilişkin bir değişiklikte muhtasar prim hizmet beyannamesi düzenlemesini yaptık. Beyannameyi hazırlayıp gelir idaresine gönderiyoruz. Orada onay işleminde özel onayı seçip değişiklik nedenimizi yazıp beyannamemizi bu şekilde onaylıyoruz. İkinci senaryomuza gelelim. Muhtasar prim hizmet beyannamesini onayladık Ocak ayı içerisinde. Ama sonradan fark ettik ki bir personele ek bir ücret vermemiz gerekiyor. İkramiye olabilir, prim olabilir gibi. Yine bu tarz bir durumda aynı kanun maddesinde yer alan personele bildirgeyi ek olarak nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen bordromuzda bir değişiklik yapalım. Bunu da Şubat ayı için gerçekleştirelim. Personelin puantajına geldik. bin liralık prim yazdık. Bordromuzu hesaplattık. Şubat ayı beyannamemizi hazırlayıp Gelir İdaresi Başkanlığı'na biz önceden göndermiştik. Yine personelin tabi olduğu sıfır sıfır nolu kanundan yine bu bildirgemizi ek olarak nasıl gerçekleştireceğiz göndereceğiz ona bakalım. Yine muhtasar beyanname, muhtasar prim hizmet beyannamesi kayıt listesi ekranına geliyoruz. İlgili dönemimiz Şubat'tı. Şimdi bakın burada Brüt ücret de değişeceği için vergi ödemelerine ait tablomuzun da değişmesi gerekiyor. Yani sıfır on bir, sıfır on iki artık ilgili personel hangi grupta ise orada da bir değişiklik olacağı için hem S G K tarafında hem vergi ödemeleri tarafında da değişiklik yapmamız gerekiyor. Şubat ayını sistemden al dedim. İlgili kartlarımı buradan siliyorum. Önceden oluşturduğum beyannamedekini. üç yüz iki ile siliyorum. Ve Şubat ayına ilişkin kartlarımı yeniden oluşturuyorum. sıfır on ikimi de oluşturayım. Kaydet butonuna basıyorum. Gelelim kayıt listesine tekrar. Muhtasar kayıt listesinde ilgili ayı seçip sistemden al diyorum. Vergi ödemelerindeki değişiklik bu alana yansıdı. Fakat sigorta ödemelerinde tahakkukumu önceden gönderdim. E, sigortalı e, ödemelerime ilişkin tahakkuklarımı aldım. Yalnız bir personelde farklılık vardı. Onun bildirgesini ek olarak vermem gerekecek. Bu durumda yine kutucuğumu tıklıyorum sigortalı çalışan bilgiler alanındaki. Gelen mesaja olumlu olarak yani tamam butonuna basıyorum. Açılan pencerede önceden hazırlamış olduğum Şubat ayına ilişkin beyannamemi seçiyorum. Beyannamemde hangi personel? Bakın önceki beyannamemde hak edilen ücret bu. Prim hizmet beyannamesi, e, ikramiye alanı boş. Sonraki beyannamemde Luca bu değişikliği otomatik olarak getiriyor. Prim ikramiye niteliğindeki kazancı burada yer almakta. Yine bildirgemi işaretliyorum. Ek olarak yeni satırları bildirim alanına ekle butonuna basıyorum. Beyannamem bu alana geldi. Daha doğrusu ek bildirgem bu alana geldi. Yeni bildirim tablosunu beyannameye aktar butonuna basarak da beyannamemi ek olarak düzenlemem için gereken sigortalı çalışan bilgisini de aktarmış bulunuyorum. Ne yaptık? Vergi ödemeleri değişti. Yine sigortalı çalışan bilgileri değişti. Yine hazırla gelir dairesine gönder butonundan gelir dairesi başkanlığına direkt gönderebilirim. Ben rapor alıp, X M L rapor alıp beyanname düzenleme programında muhtasar prim hizmet beyannamelerindeki değişikliği görüp S G K bildirim kulakçığına geldiğimde de yine bu kutucuğun işaretli olduğunu görüyoruz. Gelir dairesine gönderdiğimizde yine özel onaydan düzeltme beyannamemizin nedenini yazıp son beyannamemizde S G K tarafından ek tahakkukumuzun gelir dairesi muhtasar ödemelerinden de yine ikinci tahakkukumuzu sistemden alabilirsiniz.
Bir diğer senaryomuza gelelim. Başka neyle karşılaşabiliriz? Bir diğer senaryomuz şu şekilde olsun. Yine muhtasar prim hizmet beyannamesini ilgili dönem için gönderdik. Onayladık. Her iki tarafı da, hem S G K'yı da hem muhtasarı da. Ama sonradan fark ettik ki bizim personelin kanun maddesi sıfır sıfır değil de elli beş on olarak gitmesi gerekiyordu. Bu durumda nasıl bir değişiklik yapacağız? Yine personel işlemlerinden personel listesine geliyoruz. İlgili personelimizi buluyoruz. Kanun numarasını değiştiriyoruz. Ve kaydet butonuna basıyoruz. Bordrosuna dönüyoruz. Şubat ayı için bu değişikliği yapalım. Bordrosunu siliyoruz. Ve bordrosunu vermiş olduğumuz değerlere göre yeniden hesaplıyoruz. Neydi? sıfır sıfır yerine kanun numarası beş bin beş yüz on olarak e, bu bildirgeyi iptal ve ek olarak nasıl göndereceğiz ona bakalım. Yine muhtasar beyannameye, muhtasar prim hizmet beyannamesi kayıt listesi ekranına geliyoruz. Vergiye ait bir alanda değişiklik bu kanun maddesinde olmadığı için vergi ödemelerimizde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Yine ilgili ayı seçip sistemden al butonuna basıyorum. Vergi ödemelerim yine karşıma geldi. Sigorta tarafında sigorta bildirimleri alanında değişiklik yapacağım için yine kutucuğu işaretliyorum. Gelen mesaja tamam butonuna basıyorum ve önceden hazırlamış olduğum beyannamemi seçiyorum. Önceki beyannamemde bu kanun maddesini artık bu personel için iptal etmem gerekmekte. İptal edeceğim için asıl olarak işaretliyorum. Asıl olan bu kanun maddesini bildirgedekini işaretliyorum. Seçili kaydı iptal olarak ekle diyorum. Yine kanun no'u değiştiği için önceki bildirimlerinde eğer bu bildirge yani hiç elli beş ondan gitmemiş olsaydı asıl olarak gidecekti. Ama elli beş ondan bir bildirge gönderdiğim için o bildirgeye ek vereceğim için bunu işaretleyip ek olarak yeni satırlara ekle butonuna basıyorum. Bu durumdaki bildirim alanına baktığımda kanun numarasından dolayı bir değişiklik olduğu için iptal oluyor ilk bildirge bu personel için. Bu personelden önceden beş bin beş yüz on gönderilmediği için asıl olarak gönderiliyor. Yani bu örneğimizi şu şekilde de çoğaltabiliriz. Kanun numarası haricinde belge türünde de bu takım bir takım değişiklik olduğunda da önceden o belge türünde hiç gönderilmediyse asıl olarak gidecek. Eğer Önceden gönderilmiş bir bildirge de var ise ek olarak bu kanun maddesi gelecek. Bu değişiklikleri yine bu şekilde buradaki, buradaki seçeneklerden yararlanarak gerçekleştirebilirsiniz. Oluşturmuş olduğumuz iptal ve asıl beyannamesini yeni bildirim tablosunda beyannameye aktar butonuna basarak beyannamemize aktarıyoruz. Bu sefer iki satır geldi aynı personel için. Dediğim gibi kanun numarası, S G K grup değişikliği gibi alanlarda iptal ve asıl, iptal ve ek göndermek gerekebilir. Bunu normalde e, e-bildirgenin normal birinci versiyonunda aslında nasıl yapıyorsanız buranın çalışma mantığı da aslında yine aynı. Oradaki ek, iptal, asıl gönderimleri ne şekilde gerçekleştiriyorsanız eğer Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi'nde de bu gönderimleri aynı şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız. Yine beyannamemizi hazırla ve G İ B'e gönder butonuna basıyoruz. Yine dediğim gibi H T M L olarak kontrol edebilirsiniz. Direkt Gelirler İdaresi Başkanlığı'na gönderebilirsiniz. Veya rapor alıp X M L beyannameyi beyanname düzenleme programında kontrol edip paketleyip yine oradan da gönderimde bulunabilirsiniz. Yine ek iptal düzeltme ile ilgili bir senaryo daha gerçekleştirelim. Bu senaryomuz da şu şekilde olsun. Yine muhtasar prim hizmet beyannamemizi onayladık. Ama sonradan yine fark ettik ki biz kira ile ilgili ödememizi o ay için e, tahakkuk ettirmeyi unutmuşuz. Bu durumda nasıl bir işlem gerçekleştireceğiz? Sigorta tarafında herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Sadece ve sadece vergi ödemelerine ait bir değişiklik yapacağız. Bu senaryomuzu da yine Şubat ayı içerisinde uygulayalım. Şubat ayında kira ödememiz yok. Kart listesi ekranına geliyorum. Stopaj oranlarını getir dedim. Yine kart bu sıfır kırk bir olabilir ama sizin serbest meslek ödemeniz olabilir, sıfır doksan üç olabilir, yüz kırk beş olabilir gibi herhangi bir vergi ödemelerine ilişkin bildirimi unuttuysanız eğer yine onunla ilişkin kart oluşturup e, muhasebe kaydını oluşturuyoruz. Bu hem serbest meslek defterleri için hem bilanço e, firmaları için hem işletme defterleri için de bu senaryoların hepsi aynı şekilde e, gerçekleştirilmektedir. Gelelim kira tahakkukumuzu oluşturmaya. yirmi dokuz Şubat dedim. Kira ödemesi olarak yazdım. Fiş kes butonuna bastım. Şubat ayı için kira ödemelerim de yansıtılmış olacak. Şimdi burada yine ilgili ayı seçiyorum. Sistemden al butonuna basıyorum. Bakın kira ödemem de buraya geldi. Şimdi beyannamemde, yani muhtasar prim hizmet beyannamesinin ek ve düzeltme işlemlerinde vergi ödemelerine ait ve sigorta ödemelerine ait değişiklik yapacaksak eğer yine beyannamemi önceki örneklerimde anlattığım gibi full olarak oluşturuyoruz.
Dediğim gibi sigorta ödemelerindeki düzeltme yapacaksam eğer vergi ödemeleri de aynı ise eğer aynı şekilde gönderiyorum. Yalnız sigorta tarafında değişiklik yapmayayım, sadece vergi ödemelerinde değişiklik yaptığım durumda ne yapacağım? Bu durumda sigortalı çalışan tablosunu göndermenize gerek yok. Yine bu alanı e, vergi ödemelerini işaretledim. Şimdi sistemden aldığımız için yine ilgili aya ait sigorta bildirimleri de karşıma geldi. Düzeltme beyannamesi olacağım için bunu yine işaretliyorum kutucuğumu. Gelen mesaja olumsuz yanıt veriyorum. İptal diyorum. Yani sigorta çalışanlarında bir değişiklik ben yapmayacağım anlamına geliyor. İptal dediğim zaman oluşacak olan düzeltme muhtasar prim hizmet beyannamesinde sadece ve sadece vergi ödemelerine ait kayıtlar yer alacaktır. Kontrol edelim. Hazırla gelir idaresine gönder diyorum. Bakıyorum hemen beyannamenin görüntüsüne. Bakın vergi ödemeleri var. Değişikliğim var. Sigorta çalışanları kulakçığına gelelim. Öyle bir alan yok. Burası boş. Beyanname düzenleme programından bakalım. Beyannamemi açıyorum. Düzeltme beyannamemi. Bakın vergiye tabi ödemelerimdeki değişiklikler geldi. Ödemelerim yine aynı, vergi bildirimim yine aynı. Sigortalı çalışanlar kapsamında herhangi bir değişiklik arkadaşlar bulunmamaktadır. Yine düzeltme beyannamemizi gönderip buradan özel onaydan düzeltme nedenimizi seçip Gelir İdaresi Başkanlığı'na bunu beyan etmiş oluyoruz.